Bakıcı hastaneci burası. Burada ağaçlar var. Ağaç dolu var. Görüyor musun? Ev nasıl? Ev bunu bilmiyor. Bir böyle. Ben bakayım. Ayarladım. Ev yanmış. Aa, ev yanmış. Görüyor musun? Ev yanmış. Bak bak. Koy. Ağaç var. Çamur çamura bak. Bir bak. Bir. Bu da nerede ses geliyor? Evet gidelim de ne kadar güzel oldu değil mi? Ağaç vardı çok güzel. Bu ev yanmışta ne oldu? Ev yandı. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hastanede bakacağım. Oralar dolu, hastanede dolu bir adam var, hastalı var. Her şey hastalı var, dolu var. Ne kadar güzel bir burada ağaç var. Oturalım, iyi olur inşallah. Birkaç kere önce burada kalmış. Bir dolatıyor daha iyi. Hava gidelim biraz daha çok biraz daha kurut ve ya Rabbim dualarım da benim kafam durmuyor. Onları o tarafa dolatıyor değil mi? Dolatıyordu. Hepini de dolatıyor. Cennetim ne kadar güzel oldu. Bakalım gidelim gidiyorsun oraya. Ağaç var. Bakın ağaçlar var. Çamurları hepsi çamur. Ama bakın binalar var. Benim. Bunlara Facebook gösteriyor. Hepsi bunlara bakıyor. Mahalleye bakacak. Koç çeçeni ne diyor? Ağlıyor. Kaçıyor değil mi? Ne kaçıyor? Kaçıyor. Kadın bayan geliyor. Bunlar da atlarını götürüyor. Aman bakın. Gel bakın. Aa, dolu var değil mi? Çok var. Kaç tane daha var. Burada fazla değil mi? Gidelim. Gözlerime bak hatta. Ağaç var, güneş var. Gözlere kor oğlum bakalım.
Yaşlı adam kaçıyor. Yaşlı adam kaçıyor. Böyle galiba. Biz kaçıyor daha iyi. Ama biraz daha çok güzel, biraz daha dolaşalım. Ben daha iyiyim yani. Oh be. Biraz bakalım oraya. Buradan aşağı gidelim. Çamur aşağıda var. Ayağına batıyor. Hop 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 hop. Bu tarafa gidelim. Buradan ne gidiyor? Burası bilmiyorum. Ha bakın. Var. Çikolata var, çikolata var. Ne var bakayım, bir bakayım. Çikolata mı bu? Bak bakayım. Valla çikolata ben bilmem. Evet tuttu. Ona ya. Çikolata gitti. Nasıl şimdi hava güzel. Buraların nereye gidiyorum bilmem. Aa, tamam bak. Gidiyor dolaşalım. Evet, gidelim. Ben bakalım buraya. Evet. Ne beni sürecek bu çaktı. Ay Allah. Ay Allah. Adam ne yapıyor? Devletimi ne öpecek de piçik gibi böyle olacak. Ne bileyim bende yok ama böyle olmaz yani öpmez olmaz. Evlimizde evli dua gitti. Vay Allah. O daha bak. Dünyanın en öyle oldu. İnsan orada da benim konuşamıyor. Cihan sadece bir 20 kere çözdü, 30 kere çözdü. Neden çözdü, niye çözüyor? Bitirdi bir böyle oldu. Beni sürecek ama nasıl adam biliyor, batında biliyor, çok biliyor. Biliyor sen namusu Rabbini biliyor. Ve hemen birazdan dolaşalım bir bakalım. Koptu. Koptu, yukarı koptu. Görüyor musun? Koptu.
İmparator bakın. Ayakta kullanmadan yok yaramadı iş.